Konut ihtiyacına ofislerin konutlara dönüştürülmesiyle çözüm bulunmaya çalışılıyor. Detayları bu videoda. Bu video İstanbul Gayrimenkul Değerleme sponsorluğuyla hazırlanmıştır. Türkiye'nin ihtiyacından az konut üretilmesi, konut fiyatlarındaki artış üzerine biliyorsunuz birçok düzenleme yapıldı. Açıklanan bir habere göre Türkiye'de henüz yapılmakta olan ya da henüz inşaatı başlamak üzere olan ofislerin konutlara dönüştürülmesi üzerine bir plan yapıldı. Toplamda Türkiye genelinde elli bin adet ofisin, İstanbul'da on bin tane ofisin konutlara dönüştürülmesi için izin çıktı. bir Temmuz iki bin yirmi üçe kadar bu dönüşümün yapılması mümkün olacak. Parsel bazında toplam kullanım alanının içerisinde yüzde sekseni geçmeyecek şekilde ofisler konutlara dönüştürülebilecek. İstanbul'da bir buçuk milyon metrekare, İstanbul dışında dört milyon metrekare toplam konuta dönüştürülecek ofis alanı var. Bu ofisler metrekare bazında baktığımız zaman Türkiye için ortalamada yüz metrekare, İstanbul için yüz elli metrekarelik ofisler konutlara dönüştürülebilecek. Türkiye geneli için normal gözükse de ben İstanbul için ortalama metrekarenin büyük olduğunu düşünüyorum. Yani yüz elli metrekarelik ofisler yerine daha küçük ofisler konutlara dönüştürülebilir. Bu durumda da belki bağımsız bölümlerin de bölünmesi gibi bir seçenek gündeme gelebilecektir. Burada süre bir yılla sınırlandırıldı dediğim gibi. Çünkü aynı zamana da kiralardaki düzenlemenin tarihi bitiyor. Biliyorsunuz kiralarda yüzde yirmi beş üst sınır var. yüzde yirmi beş üst sınır bir Temmuz iki bin yirmi üçte bitiyor. Burada bazı hesaplar bilinçli olabilir. Birinin bitişi diğerinin de bitişiyle aynı zamana denk getirilmiş şekilde gözüküyor. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.